Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. on beş Ağustos Cuma akşam İstanbul At Yarışı Tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Veli Efendi'de dokuz koşudan oluşan iki altılı ganyanlı bir bülten var. Bu arada hemen hatırlatmalarımızı yapmak istiyoruz ki bir gün önce Veli Efendi Bodrum e, sizlere ikinci altılıdan yüz otuz beş bin yirmi iki T L gibi çok güzel bir ikramiye kazandırdık. Kendi rekorumuzu da kırmış olduk. Artık bu rekoru bir daha kırabilir miyiz onu bilmiyorum ama e, gerçekten ciddi bir ikramiye ve çoğunu da ilk dört at içerisinde verdik. Hatta birçoğu ilk üç at içerisinde, bir tek ilk ayaktaki on bir dördüncü at olarak e, favori konumunda verdik. E, sitemizde gördüğünüz üzere Yıldırım Durali Bankomuzu beşinci ayakta dört numara. E, burada bu web sitemizden de tüm tahminlerimizi ücretsiz bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Videoları dinleyemeyenler, vakit bulamayanlar için bunu hatırlatmamızı da yapalım. Ee, umarım devamı gelir başarılarımızın, değerlendirenler olmuştur inşallah. İki kişi tebrik mesajı yazmış. Onlara da ekstra teşekkür ediyorum. Değer verir, değer verip e, yorum attıkları için. E, bakalım artık Yeni İstanbul yarışlarına dönelim bültenimize. Birinci koşuyla başlıyoruz hemen. Program için şöyle bir not düşmek istiyorum. Azatlı ama sürprizlere çok açık bana göre. O yüzden dikkat edelim. Birinci koşuyla başlıyorum. Birinci altılıya Veli Efendi'yle. Yarış handikap on yedi üç yukarı İngilizler bin dört yüz sentetikti. Bu yarışın favorisi bizde iki numaralı Polpo Akın Sözen'le. Son yarışını kazandı ama bana çok güven veren bir safkan değil maalesef. O yüzden yanına at yazacağım. üç numara You Are Just Fine Ferit Yardımcı, dört numara Süper Sade Ayhan Kuş'un ve beş numaralı Deldan elli iki kilo atıyla Ali Kaçmaz'da yazdık. Sıralama iki, üç, dört, beş şeklinde oldu. Burayı kalabalık tuttuk. İkinci koşu altı atlı bir yarış. bin dokuz yüz çimde üç yaşlı İngilizlerin satış koşusu. Satış koşusu olduğu için yine e, beklentileri tam olarak karşılayamamış isimler diyebiliriz. Daha yüksek beklentiler vardı bu safkanlardan. Ee, örneğin favorimiz iki numaralı Lauret, bu tarz uzun mesafeli yarış, çim yarışlarında etkili koşabilen bir isim Özcan Yıldırım'la ilk atımız. Rakibi bir numaralı Atomic Cat sürekli iyi koşuyor. Müslüm Çelik'le ikinci atımız. üç numaralı Samurai Çek. Yani yarışlarını çok fazla göz ardı ediyorum ben. Çünkü orijin olarak bu tarz uzun çime çok yatkın. Üçüncü atımızdır üç numara Samurai Çek Ayhan Kuşu'na ve son olarak da beş numara Speedy Boss yine çok güçlü bir orijini var. Ama e, genelde ikinci, üçüncü, dördüncü kalıyor. Ali Yıldız'ı onu da yazdık.
Sıralama bir, iki, üç, beş şeklinde oldu ikinci koşuda. Üçüncü koşuya geldiğimizde şart üç, üç yaşlı Araplar bin iki yüz sentetikte. Tabii ki buranın favorisi bir numaralı Sadık Ağa'nın son iki yarışını kazandı ama hep Kabakum'da ilk defa sentetiğe çıkacak. Ben burada favori görüyorum. Alternatif tek de olabilir ama yanına at yazıp ben sürpriz arayacağım burada. Ola ki geçilme durumuna karşı. Örneğin ilk startını kazanan beş numaralı Duracasu Ali Yıldız'la rakip olabilir ve üç numaralı Efsane Hanım Ali Kaçmaz'la rakip olabilir. Sıralama bir beş üç şeklinde öneriyorum bu yarışta. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat on dokuzda başlıyor İstanbul Veli Efendi'de. Şart dört dişi üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çime çıkıyor. Burada dişilerin kendi arasındaki yarışları her zaman sıkıntılıdır, sürprize müsaittir. Kolay bir yarış olmayacak. Zaten ilk ayağa konulmuş, dikkat edelim. Favorim sekiz numara, düzeltiyorum. Favorim burada dört numara Trust My Speed Ayhan Kurşun'la. Rakibi bir numaralı Indian Summer Eren Aktuğ'yla. Daha sonra grubun en yüksek handikap puanlı atı iki numaralı Lost in Paradise Enes Boz'la. dört bir iki burada bizde bizim öncelikli atlarımızdır. Yeri olanlar altı numaralı Creative Girl Özcan Yıldırım ve yedi numaralı Semin Toşa'da dikkat Müslüm Çelik'le. Sıralama dört bir iki öncelik altı ve yedi sürpriz. Gelelim beşinci koşu sabırlı koşusu iki yaşlı İngiliz taylarının şart bir bin üç yüz çim yarışı. sekiz isim start alıyor. Sabırlı'yı da biliyorsunuz ki son dönemlerin önemli şampiyonlarından, önemli milerlarından biriydi. En dış kulvarda düzlük dönüldüğünde harika sprintiyle e, adeta büyülerdi herkesi. Yurt dışında da Dubai'de de bizleri gururla temsil etmiş bir isimdi. Açıkçası uzun zamandır da onun gibi bir şampiyon pek e, bulamıyoruz. Sabırlı adına düzenliyor. Aygırlık hayatı da kısa sürmüştü. Keşke daha uzun sürseydi. İyi yavrular verirdi diye düşünüyorum ama e, bu koşu vesilesiyle onu da anmış oluyoruz. Favorimiz burada sekiz numaralı Dibatçıl olacak. bir numaralı kulvardan çıkıyor. Çok dereceli galopları var. Çok üretken bir anne familyasından geliyor. İkinci anne tarafı özellikle. O yüzden sekiz numara bizim favorimizdir. Rakip olarak burada iki numaralı Arkoni e, Enes Bozdağ'la yazıyoruz. Daha sonra Ekürler'den dört numaralı Cash For You diyorum Ayhan Kurşun ve son olarak da yedi numara Seek and Destroy Uğur Temur sıralama bu yarış için. sekiz, iki, dört, yedi. Altıncı koşu günün önemli yarışı. Celal Bayar koşusu Grup iki her sene önemli e, yarışlardan, geleneksel yarışlardan. iki bin dört yüz şimdi güzel bir taktik strateji yarışı olacak. Burada iki safkan çok ön plana çıkıyor. Ya bir numaralı Borrego ya beş numaralı Torgold. E, Borrego'nun devamlı jokey Gökhan Kocakay inmiş. Halis Karataş binmiş safkana. E, Gökhan Kocakay da Torgold'a binmiş. Genelde Ahmet Çelik'in bindiği safkanda. Böyle bir jokey değişikliği var ama bizim tercihimiz her zaman olduğu gibi bir numaralı Borrego olacak. Son yarışında Borrego'yu Dragon Flame koşuyor diye vermemiştik. Dragon Flame'e tek atmıştık. O gün ikisi de gelememişti. Birbirlerini bence kontrol etmekten e, ön grubu kaçırdılar. Bu sefer aynı hataya düşeceğini düşünmüyorum Borrego'nun. Açıkçası Dragon Flame'in de olmaması nedeniyle Borrego tekrar ön plana çıkıyor ki ondan önceki birinciliklerinde de sizlere hep tek verdiğim bir safkandı zaten. Kısacası iki altılı içinde bir numaralı Borrego Halis Karataş'la banko olarak tutuyoruz. yedinci koşuya geliyorum. Kısa vadede dört yaşlı Araplar iki bin yüz çime çıkıyorlar. Favorim altı numaralı Tumbul Karayüzü Halis Karataş'la, rakipleri üç numaralı Snapman ve bir numaralı Zeybek Yavuz. Sıralama altı üç bir şeklinde yedinci koşuda. sekizinci koşu kısa vade altı üç yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre için pist yarışı. Ee, burada tek atabilir miyiz diye çok düşündüm ama karar veremedim. Bir yanda iki numaralı Battle for Glory Mehmet Salih Çelik'le, bir yanda üç numaralı Kando Ali Yıldız'la çok ön planda. Uzun bir aradan sonra e, dönecek olsa da dört numaralı Alakont'tan da enteresan bir yarış gelebilir. Sürpriz anlamında onu da yazmak istiyorum. Sıralama iki üç dört şeklinde yaptık sekizinci koşuyu. dokuzuncu koşuya geldik. Handikap on altı bir yarış. Biraz sürprize açık, dikkat edilmesi lazım bir başka koşu. dört yukarı Araplar bin dört yüz. Şimdi favorimiz iki numaralı Başkasap. Rakibi dört numaralı Ormancı ve Halis Karataş. beş numara Kunya Cemal Paso ve altı numara Polat Ağa Müslüm Çelik. Sıralama iki dört beş altı şeklinde oldu. Evet, programa baktığımızda azatlı, kolay gözüken bir program gibi durursa da ben e, çok denk rakipler bir araya getirilmiş. E, sürprize açık görüyorum. Borrego üzerine iki altılıyı da kurdum. Tabii ki son karar sizin, kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Umarım e, faydalı biz de olabiliriz. Beğeni ve yorumlarla katkılarınızı her zaman olduğu gibi bekleriz. Şimdiden herkese bol şanslar dileriz.